Değerli katılımcılar, otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz bir.
Ve şaştı bütün cihan. Doğdu eşsiz bir güneş. O kurtardı vatanı.
Aynı duygularla kutladığımız otuz Ağustos Zaferi ile Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk önderliğindeki Yüce Türk Ulusu, emperyalist güçlerin işgalci ordularını anavatandan, topraklı, anavatan topraklarından kesin olarak atarak ebedi özgürlük ve bağımsızlığına kavuşmuştur.
Bayrağa kanının alı çalmayan, gözyaşı boşana boşana gider. Kazanmak istersen sen de zaferi, gürleyen sesinle doldur gökleri. Zafer dedikleri kahraman peri.
Haydi. Ya Allah!